KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Yakın zamanda Cicaldau'yu tanıtmıştık sizlere. Birçok oyuncuyu da tanıttık transfer dönemi boyunca. Bugün de Galatasaray'ın yine birçok kişinin çok fazla tanımadığı transferlerinden biri olan Sacha Boey'i konuşacağız. Yine bir konuğumuz var çünkü oyuncuyu açıkçası ben ve Oğuz da çok iyi tanımıyoruz. Sevgili Nafi Alpay, Lig bir Türkçe sayfasından da tanıyabileceğiniz biri ki kendi Twitter hesabı da Lig bir Türkçe sayfası da hani gerçekten yalakalık olsun diye söylemiyorum. Ee, oldukça ilgi çekici hesaplar bence. Onları da takibe almanızı e, kişisel olarak tavsiye ediyorum. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. <laughs> Övgülerin içinde yani e, <laughs> teşekkürler gerçekten çok teşekkür ederim.
Yok, ben olanı söyledim. Ekstra bir şey söylemedim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani e, birçok sağ bek ismi geçti aslında Galatasaray'da. E, belki oyun tarzı olarak hani onu birazdan konuşuruz ama yaş olarak, maliyet olarak, bilinirlik olarak e, bu tarz bir oyuncuya gideceğini ben açıkçası çok fazla öngörmüyordum. Yani işte Jens Stryger Larsen isimleri falan geçiyordu. E, Galatasaray çok kısa zaman içinde zaten Sacha Boey ismi çıktı ve Galatasaray transferi kapabildirdi. Çok fazla süre geçmedi. Ee, öncelikle şuradan başlayalım, sonra biraz daha dallandırırız. Nasıl bir oyuncu Sacha Boey, artıları eksileri değerlendirirsin.
Ee, Sacha Boey e, öncelikle hani Sacha Boey hakkında benim biliyorsun hani biraz e, Twitter'da da yazmıştım aslında, birkaç e, tweet atmıştım kendisi hakkında. Yani Sacha Boey hakkında ilk olarak aklımızda bulundurmamız gereken bir şey benim ben, ben bana göre genç bir oyuncu oldu. Yani öncelikle e, hazır bir oyuncu, hani henüz henüz gelişim sürecini tamamlamamış bir oyuncu olduğunu bunu bilmek gerekiyor. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum çünkü e, bizim e, Türkiye'de özellikle taraftar kültürümüzde biraz şey vardır hani e, hemen oynasın, e, maksimum performansını versin ve e, en iyisini alalım biz o oyuncudan. Fakat gerçek hayatta maalesef işlerin böyle yürümediğini aslında e, yıllar bize bir şekilde artık anlatmaya başladı. Hani, e, Avrupa futbolu aramızda açılan uçurum falan da aslında bunu gösteriyor. Yani bu anlayışın aslında ne kadar biraz daha saçma olduğunu, saçma demeyeyim de hani yanlış olduğunu aslında esasında. Genç oyuncular özelinde, özelinde özellikle daha biraz sabredilmesi gerektiğini falan öğretiyor aslında yavaş yavaş. Sacha Boey Rennes altyapısından çıkan bir oyuncu. Hani ya daha eskiye gitmek gerekirse Paris banliyölerinde büyümüş. Muhtemelen e, Montreuil'de büyümüş bir isim. Montreuil'de muhtemelen tahminimce çok fazla Türk arkadaşı da olan bir isimdi. Çünkü Paris banliyölerinde yabancılar biliyorsunuz hani bunlar hep genellikle bir arada kalıyorlar. E, aynı mahallelerde falan.
E, Kylian Mbappe de yine keza böyle bir mahallede, yani mahalle dediğim banliyöde, bir Bondy'de falan büyümüştür. E, bunları bilmek önemli diye düşünüyorum. Hani seç, oyuncunun tercihinde en azından. Ki oyuncunun e, karakteristiklerine gelince e, temposu gayet iyi. Yaşı da hani fiziksel olarak fizik atletik bir oyuncu. Çok fazla atletik bir oyuncu. Hani savaşçı olarak tanımlayabileceğimiz bir isim Sacha Boey. Ee, şimdi diyeceksiniz ki hani Rennes abi neden olmadı da hani bir Dijon'a kiralamışlar yirmi yaşında falan. Ya orada da şöyle bir durum vardı. Hani Sacha Boey özelinde. Sacha Boey evet genç, potansiyelli ve e, iyi de performanslar sergilemiş bir isim Rennes'de. Ama arkasında da hani e, Brandon Soppy gibi e, yine bambaşka bir yetenek vardı ve bu iki yeteneğin aynı bölgede bulunması hani bizde Türkiye'de çok çok her zaman denk gelebilecek bir olay değil ama e, Fransa'da bunu çok güzel idare ettiler ve aslında Dijon'a kiralamasının hani sebebi de ben bunu yazmıştım bile. Bu Brandon Soppy'nin aslında e, Sacha, Sacha Boey'den çok e, daha üstün olması. Yani daha hızlı bir oyuncu, daha hırslı bir oyuncu. Ortaları daha iyi. Mesela Sacha Boey'un ortaları biraz ister istemez kıyasa gitmiş olacağım hani ikisi arasında ama çünkü aslında bir kesimde, çünkü ben gördüm hani Fransa futbolunu takip eden bir kesimde şey dediler. Ya madem Brandon Soppy daha iyiydi, biz Brandon Soppy'yi niye almadık gibisinden yorumlarda gördüm. Brandon Soppy hani bizim almamız, Türkiye'ye getirmemiz gibi durum maalesef söz konusu. Bence olamaz. Hani yarın geliyormuş falan gibi durum olur diye <laughs> yine de biraz varsayımız ama müm- mümkünatı yok bence. Çünkü Brandon Soppy çok daha büyük bir potansiyel ve yetenek. Hatta e, bildiğiniz gibi Sacha Boey'de aslında e, Sacha Boey mesela Celtic ilgilenmişti. Celtic'in ilk tercihi aslında ilk e, benim okuduğum haberler e, ilk tercihi aslında ilk Brandon Soppy için teklifte bulundular. Devamında Brandon Soppy olmayınca Sacha Boey'i istediler. Bu sefer de Sacha Boey onları aslında geri çevirdi ve Galatasaray'ı tercih etti diye haberler vardı. Yani aslında Sacha Boey e, Brandon Soppy'nin ister istemez gölgesinde kalmış bir isim. Bunu öncelikle kabul etmek gerekiyor. Peki e, ama Sacha Boey'nin bu kötü olduğu anlamına gelmiyor öncelikle. Bunu da bilmek gerekiyor. Çünkü Dijon'da gayet iyi bir sezon geçirdi. Yani iyi bir sezon geçirdi. Sacha Boey için şunu söyleyebiliriz. Hani Galatasaray özelinde baktığım zaman Yedlin'le kıyaslarsak daha dengeli bir oyuncunu söyleyebilirim yaşına göre. Yani özellikle de yirmi yaşında bir oyuncu için defansif anlamda e, Yedlin'den daha iyi olduğunu ve ofansif açıdan da e, fazlasıyla katkı verdi ama orada dediğim ortaları falan hani henüz yeterince yirmi yaşındaki bir oyuncunun ortaları ne kadar olabilirse hani bu çünkü zamanla aslında olgunlaşan şeyler ve oturan şeyler bildiğin gibi.
E, ama o potansiyeli var. Dediğim gibi hani burada aslında bir nebze önemli olacak şeylerden birisi de bizim e, Sacha Boey'i ne kadar geliştirebileceğimiz. Hani biz Sacha Boey'i eğer geliştirebilirsek, Galatasaray geliştirebilirse eğer güzel bir oyuncu kazanabilir. Yani çünkü şu an bunu yazmıştım yine. E, Sacha Boey'i direkt e, tartışmasız ilk on bir oyuncusu olarak kabul etmek ve performansını bu şekilde değerlendirmek kendisine öncelikle haksızlık olur. Bir hani genç bir oyuncu, altyapıdan çıkan, çıkan bir oyuncu mesela nasıl hani bazen ya hatalarını ve yanlışlarını görmezden gelmek gerekiyorsa ve alttan almak gerekiyorsa aslında Sacha Boey de aynı şekilde aslında e, ya net e, biz sağ bek transferi yaptık, bu adam oynamalı, her türlü e, iyi performans göstermeli yaklaşımıyla ancak hani e, sürekli olduğu gibi hani takımlarımızın yaptığı gibi oyuncuyu kaybetme yoluna gidebiliriz. Yani öyle söyleyebilirim. Ama dediğim dengeli bir oyuncu. Daha ofansif ve defansif anlamda dengeli bir oyuncu ama e, maalesef hani ilk on bir seviyesinde ben direkt Galatasaray'da ilk on bir seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. En azından şu, bugünkü haliyle Sacha Boey'nin. Ama dediğim gibi e, taraftarı tatmin edecek bir e, oyuncu profili olduğunu da söylemek gerekiyor. Yani dedim atletiktir, temposu yüksektir, çıkar ön tarafa, defansif açıdan e, zaman zaman yerleşim hataları tabii ki yirmi yaşında bir oyuncu için gayet doğal aslında baktığımız zaman yapa, yapan bir oyuncudur. E, bu şekilde yani dediğim gibi ama e, eğer iyi bir gelişim programı hazırlanır ve e, sabır gösterilirse kendisine hem Türk futbolu hem Galatasaray e, iyi bir oyuncu kazanır ve devamında Galatasaray iyi de bir bonservis de elde edebilir Sacha Boey'den yani. E, bu da imkansız bir şey değil. Yani asıl hedef de odur muhtemelen. Yani genç bir oyuncu aldığınız zaman e, aslında bu böyledir. Hani e, maalesef <clears throat> bizim takımları bunu da yine biraz yanlış yorumluyorlar da şöyle bir durum vardır. Hani genç bir oyuncu aldığın zaman bu oyuncudan birkaç sene, en azından bir buçuk sene boyunca o olmuşluk, tam olmuş bir oyuncu performansı bekleyemezsin, beklemezsin özelin normalde. O bir gelişim sürecidir, gelişir. İyiye gider, kötüye gider ama orada sa- sana düşen görev de çok fazladır mesela. Bu oyuncuyu hani geliştirmek, devam ettirmek, o gelişim sürecini doğru şekilde yönetebilmek önemli dediğim gibi ve Galatasaray bunu başarabilirse iyi bir oyuncu kazanabilir. Yani iki üç sene, bir buçuk, iki sene sonrasında. Ama şu an Sacha Boey ilk on birde net, tartışmasız oynar e, gibi yorumlar yapamam.
Ya şöyle bir kere ülke olarak gelişim eğrilerine baktığımızda oyuncuların daha çok tepeden aşağı doğru inmeye başlamış oyuncuları tolere etmeye biraz daha alışığız.
Maalesef.
Yükselmekte olanlarda bazen biraz daha sabırsız davranabiliyoruz. Ya Atalay Babacan'la Yunus Akgün jenerasyonuyla yaşıt mesela işte Sacha Boey.
Evet, evet.
Hani o yabancı olunca çok daha hazırmış gibi olmuyor. Evet, belki yurt dışında biraz daha e, erken gelişimlerine başlıyorlar ama yine de yaş olarak onlarla eşit olduğunu unutmamak lazım. E,
Ya tabii ki ama o fiziki özellikleri falan bizim altyapı oyuncularımıza göre, yani Türkiye'deki altyapı oyuncularına göre gayet iyi olduğunu söylemek gerekiyor. Yani çünkü ama o dönem e, Julien Stéphan'ın hani Rennes'de e, çıkarttığı gençlerin fizik, birçoğunun fiziği mesela çok iyi. Şu an mesela en bilineni söyleyeyim, Eduardo Camavinga var mesela. Hani yüz milyon eurolar falan anılıyordu bildiğiniz gibi. E, bu oyuncuların hepsinin fiziği mesela gayet yerinde, yaşları hani çok genç olmasına rağmen. E, başka kim vardı? E, Truffert çıkmıştı mesela yine. Çok oyuncu çıkartmıştı Julien Stéphan ve bu isimlerin dediğim gibi birçoğunun e, fiziksel özellikleri bizim altyapı oyuncularından çok daha iyi yani. Bunu hatta P S V özelinde de Avrupa'da aslında biraz genellikle böyle P S V maçında da hani genç oyuncuların fiziksel olarak e, çok daha iyi olduğunu görmüştüm birçok insan.
e, ya o o Yani çok ciddi bir tempo farkı vardı zaten arada. Galatasaray'ın da transferlerine baktığımızda e, hepsinin bir ortak noktasını söyle deseler hepsinin çok tempolu oyuncular olması derim. İşte Berkan olsun, Sacha Boey olsun, e, yine işte dün konuştuk e, Cicaldau'yu da e, dahil edebiliriz.
Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir şey aslında tempo.
Kesinlikle çok fazla ihtiyacı olan bir şey.
Galatasaray'da çok statik oyuncu var ve bu statik oyuncular e, olduğu müddetçe takım bir şekilde ne oynamak isterseniz isteyin, o, oyun hızlanmadığı sürece e, olmuyor. İstediğiniz oyuna da erişemiyorsunuz bir şekilde. O yüzden hani doğru yani bir e, yirmi yaşında bir genç oyuncuyu ben çok hani çünkü bonservis bedeli olarak da çok büyük bonservis verilmediğini düşünüyorum Sacha Boey'e. O açıdan değerlendirirsek hani gayet yerinde bir transfer ve olmazsa tutmazsa da hani tekrar Galatasaray'ın elinden çıkarabileceği bir oyuncu yani.
Ya ben de açıkçası ya bu olmadı satalım dendiğinde aldığımız işte fiyat bir milyon euro, açıkçası daha aşağısına gideceğini çok fazla düşünmüyorum. Ee, pe- peki şunu sorayım abi sana.
Yani yani.
Şimdi e, Twitter'da da çok fazla e, dillendirildi ve tartışıldı bu konu. E, madem Sacha Boey bu kadar potansiyelli, bu kadar iyi, e, neden başka takımların scoutları e, işte onu transfer etmedi bir milyon euro gibi bir maliyeti varken veya Rennes tutup oynatma yoluna gitmedi ki onu biraz konuştuk aslında. Hani o bölgedeki e, iki potansiyelli oyuncudan birini tercih ediyorlar. E, Yani niye bize kaldı tırnak içinde e, gibi bir soru soruluyor.
Evet.
Yani bu oyuncu o kadar iyi değil mi aslında? E, niye işte Rennes bu kadar kolay bıraktı? Bu konuda ne düşünüyorsun?
E, Celtic almış olsaydı bu oyuncuyu muhtemelen devamında da biz şey diyecektik. Ya Celtic aldı da biz niye alamadık diyecektik. E, Galatasaray'la Celtic ya da Fenerbahçe ile Celtic, Beşiktaş ile Celtic arasında ben büyük bir e, fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hani kulüp nezdinde bakarsak hani üç aşağı beş yukarı, hatta Celtic'in çok daha olumlu işler yaptığını söylemek mümkün son yıllarda. Odsonne Edouard olsun, efendime söyleyeyim Musa Dembele, Dembele mi? Evet Dembele, Musa Dembele olsun. Gayet e, iyi transfer. Celtic'in talip olduğu bir isimdi mesela. Yani Celtic niye talip oldu o zaman gibisinden bir soru da sorulabilir arkasında hani.
Ee, Yani o konuda bu arada hani ben de açıkçası sana katılıyorum. Ee, ya ben kadro mühendisliği açısından da şöyle düşünüyorum. Bence Galatasaray Yedlin'den çıkabilirse eğer ki çıkma yoluna gidecektir. En azından bir deneyecektir. Ben oraya bir sağ bek daha transfer edilebileceğini düşünüyorum. Ee, Sacha Boey'un yanına ama e, tabii ki daha öncelikli mevkiler olduğu için şu an Galatasaray'da hani eksik olarak bakabileceğimiz e, önce onlar tamamlanır ama bence bir fırsat oluşursa özellikle de ben oraya bir oyuncunun daha gelebileceğini düşünüyorum.
Ya Mertcan, şöyle bir şey var aslında, hani bizde bir e, maalesef yabancı kuralı falan muhabbetleri çok dönüyor biliyorsun. Hatta muhabbeti dönmüyor artık. Hani bunu yürürlüğe koyuyorlar. Aslında bu gibi yaptırımlar olmasa takımlarımıza hani e, sınırlamalar gelmese e, gayet senin de belirttiğin gibi aslında daha tecrübeli bir sağ bek de bulundurabilirsin kadronda. İlk on birde onu kullanırsın. Sacha Boey gibi bir oyuncu da mesela şu an aldığı bonservis çok dediğim gibi uygun bir bonservis. Alıp yedek bekletip yani zaman zaman perform, forma vererek geliştirme yoluna gidebilirsin ve zamanla onu ilk on bire monte de edebilirsin. Aslında doğrusu kulüplerimizin aslında bir zaman sonra artık izlemesi gerektiği yol bu, gereken yol bu ama e, yabancı kuralıdır, şudur, budur. Elimizi kolumuzu bir şekilde bağlıyorlar artık. Hani takımların da aslında. Hoş, e, orada e, ben konuya girmeyeyim çünkü biz Sacha Boey'dan çok çıkmayalım da e, yani yöneticilerin de teknik direktörlerin de aslında bir genç oyunculara güven, geliştirme gibi anlamlar, konularda çok e, iyimser yaklaştığını düşünmüyorum hani. Maalesef herkes biraz günü kurtarma derdinde olduğu için e, çok o politikayı izlemiyoruz. Biz izlemeyi tercih etmiyoruz genel olarak futbol camiasında, spor Türkiye futbol, futbol camiasında yani çok tercih edilmiyor. E, ama keşke olsa, keşke olsa böyle bir şey. Dedim Sacha Boey hani, dedim ki Sacha Boey hani ilk on bir oyuncusu Galatasaray'da sırıtmadan ilk on bir oyuncu olarak yazılabilir mi? Ya ben açıkçası iyi bir yedek olabileceğini düşünüyorum. Ama hani bu şey anlamına gelmesin, Sacha Boey oynayamaz gibisinden bir anlama gelmesin. Çünkü e, biliyorsun e, şöyle bir durum var. Bazı oyuncular bazı yerlerde e, farklı performanslar sergileyebiliyorlar. Bunun çok örneği vardır. Hatta mesela Ghezzal'ın bu sezon Beşiktaş'la beraber e, kariyer sezonunu geçirmiş olması gibi mesela. Hani bu bazen o doku tutar ve e, uyum yakalandıktan sonra Sacha Boey'de de şöyle bir şey olabilir. E, Taraftarlar olacak. Hani en azından taraftarın, Galatasaray taraftarının önünde. Çünkü bunu mesela ben e, şeyde de görüyoruz aslında yine hani çok da kıyaslanan bir isim yine. Valentin Rosier ile mesela. Rosier'de de mesela böyle o, o bu sıcakkanlı oyuncular aslında özünde. Yani biraz da bu taraftarla iletişim halinde oldukları zaman böyle daha fazla kendilerini takıma adayan, performansını yükselten isimler hani. Ee, Sacha Boey de böyle bir profil aslında. O açıdan ama dedim biraz daha genç hani Valentin Rosier'e falan baktığımız zaman. Ama, ama sabredilirse ben iyi bir oyuncu kazanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Geliyor ama dedim burada tabii e, gelişimine ne kadar katkı sağlayabilecek takım, o da çok önemli. E, şimdi yanlış bir yorum yapmak istemiyorum aslında. Bir eleştiri getireceğim ama getirmeyeyim. E, kararsız kaldım o yüzden <laughs> antrenmanlar üzerinde aslında bir, bir şey söyleyecektim ama söylemeyeyim onu. E, hani nedenli iyi antrenmanlar, doğru antrenmanlar, hangi oyuncuya mesela nasıl antrenman veriliyor? Bunlar çok önemli şeyler aslında. Bizim futbolun, bizim maalesef Türkiye'de çok fazla dikkat edilmeyen ve e, biraz aslında dediğim gibi hani rastgele yürüyen işler olduğu için e, çok fazla girmeyeyim ben yine de o konulara ama dediğim gibi bunlar önemli aslında.
Ya muhteşem muhteşem geliştiriciler değiliz bence ülke olarak.
Özellikle de genç oyuncular üzerinde.
Ee, yani Sacha Boey'e dönecek olursak ya ben açıkçası e, işte hem yaşı hem profili itibariyle taraftarla arasının iyi olacağını tahmin ediyorum.
Maalesef.
Yani taraftarın sempati duyduğu bir oyuncu olacağını düşünüyorum ama e, işte dediğin gibi ham bir oyuncu biraz e, tabii ki sabretmek lazım. E, Galatasaray'ın da üç yıllık bir projesi var ve yani bunu her fırsatta Fatih Terim de Burak Elmas da ifade etmeye çalışıyorlar. Özellikle son bir haftadır çok fazla dillendirildi. İşte oyuncuların doğum tarihi de kap bildirimlerinde özellikle işte sayfadan paylaşılıyor falan.
Evet.
Ee, Sacha Boey de e, o akımın ilk transferlerinden biri oldu aslında. Ee, özel olarak Sacha Boey ile alakalı eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Yok yani dediğim gibi sabredilmesi gerekiyor bence. Ee, sabredildiği takdirde ve iyi e, gelişim süreci iyi yönetildiği takdirde Galatasaray taraftarı ben dediğim gibi hani tempolu oyuncu olması, savaşçı olması saha içinde e, hani böyle vurdum duymaz bir oyuncu değil aslında yani öyle bir durum yok. Ve yaşına göre hani sorumluluk da alabilecek bir isim olduğunu söyleyebilirim. Yani o saha içinde hani böyle bazı oyuncu vardır. E, kaçak dövüşür. Hani biz tabiri, doğru tabirle kaçak dövüşür. Hani görmezsin çok fazla bazen ama bazı anlarda Sacha böyle öyle bir isim değildir yani. Hani gerekli yaşına, o yirmi yaşında bir oyuncunun alması gerekenden fazla sorumluluk alabilecek bir oyuncu. Benim temposunun yüksek olması falan da gibi şeylerden defansif açıdan Yedlin'den iyi olması e, da e, Galatasaray taraftarının hoşuna gidecektir bence. Ya Galatasaray taraftarıyla arasında iyi bir e, elektrik olacağını düşünüyorum ben. O açıdan hani umutluyum ama dediğim gibi işte iyi yönetilmesi gerekiyor gelişim sürecinin. E, hem oyuncu için önemli aslında bir noktada ama hem kulüp için de. Eğer iyi yönetilirse iki taraf için de çok e, güzel bir sonuç çıkabilir ortaya.
Yani biz bir genç oyuncuyla alakalı süreç iyi yönetildiğinde sonraki bu tarz transferlerde de işte kulüplerin kiraya verirken veya oyuncunun tercih ederken kulübü olan bakışı da olumlu yönde etkileniyor işte. Yani Beşiktaş'ın kiralık oyuncularda mesela yakaladığı verim bence kulüplerin işte Beşiktaş'a oyuncu yollamasında biraz daha faydalı oluyor.
Ben benim senin geliştiremediğini görüyorsam sana oyuncu kiralamam mesela. Hani büyük bir kulüpten.
Yani yani
Yani o açıdan e, dediğim gibi değerli, güzel bir oyuncu aldı Galatasaray bence. Potansiyelli de bir oyuncu. E, hani yani neden Rennes bıraktı, neden e, olmadı şu gibi şey. E, biz sonuçta e, hani dediğim Brandon Soppy gibi e, tamamıyla muhteşem bir e, yetenek olsaydı zaten bize e, yar etmezler böyle isimler. Hani biz o isimlerin biraz gölgesinde kalan oyuncuları toplamak zorundayız. Toplamaktan kastım yani o, o, o doğru doğru aslında bizim için doğru oyuncular bu oyuncular bence benim bana kalırsa. Çünkü e, bir Eduardo Camavinga'yı keşfedip getiremezsin.
ya alamazsın zaten.
Diyemezsin ya bu adam on yedi yaşında biz Rennes'deki, çünkü bizim bizde şey de çok ya, var mesela. E, Nordsjælland'ı beğenmeyiz. Rennes'i kulüp kulüpten saymayız. Rennes kim mesela gibi. Çünkü biraz o etnosantrik bir anlayışımız vardır. Hani bizim kulüplerimiz üç büyükler, dört büyükler, onlar çok büyükler. Ya Galatasaray seviyesinde değil bu oyuncu. Galatasaray seviyesi nedir? Hani Beşiktaş seviyesinde değil bu oyuncu. Beşiktaş seviyesi nedir? Gibi. Ee, aslında biraz onun e, Avrupa futbolunu daha iyi görmek, daha iyi takip etmek, e, kimin neler ve yaptığını, neler, kimlere ne kadar bonservis verdiğini, kimleri ne kadar geliştirdiğini görmek gerekiyor. Dediğim gibi hani Nordsjælland, Rennes gibi takımlar, Rennes'in bu sezon yaptığı transferler bile mesela muazzam transferler yaptı. Rennes bugün, e, yarın bir gün sezon ortasında bir bizim takımlarla karşılaşsa e, nasıl bir sonuç ortaya çıkar merak ediyorum ben mesela. En kötü ya, e, Rennes sportif açıdan kötü gitse bile kazan takıma kattığı oyuncularla beraber ya da altyapısından çıkardığı oyuncularla beraber o kadar fazla bonservis geliri elde edebilir ki. Çok değerli şeyler bunlar.
Yani
Ama dedim bizde beğenilmiyor. Yani bizde Rennes takım mı? Nordsjælland'daki gibi durumlar var hani. Genel futbol anlayışımızda böyle biraz hani hor görme.
e, ben yani bizim yaş grubuyla, bizim nesille beraber yavaş yavaş o akımın değişeceğini ve değişmeye başladığını düşünüyorum açıkçası.
Yani dijital medya ile beraber aslında biraz insanlar da gerçekleri artık daha fazla görebilmeyi ve söyleyebilme e, aslında o da önemli. Çünkü ben eskiden de aslında bu gerek yabancı kural olsun gerek başka şeyler olsun e, bu gibi şeylerin aslında e, bilindiğini fakat dile getirilemediğini düşünüyorum. Artık biraz dijital medyanın da etkisiyle artık insanlar hem daha iyi idrak edebiliyorlar birçok şeyi hem de e, daha açık bir şekilde söyleyebiliyorlar.
Herhangi bir kurumun e, etkisi altında ya da baskısı altında kalmadan. Ama dedim yavaş yavaş olacak. Yani şu an dedim hani Sacha Boey transferi güzel ama arkasında e, Sacha Boey'e o gelişim sürecini sağlamak zorundasın sen.
E, işte
Sağlayamazsan Sacha Boey transferinin bir anlamı yok.
bu bir başlangıç e, diye düşünüyorum ben.
Yani öyle öyle.
Yani Cicaldau olsun, Sacha Boey olsun.
Bunu ama işte Galatasaray'da umarım farkındadır bundan. Sadece bir ya biz aldık bu adam oynaması lazım mantığıyla olmaz bu iş. Yani arkasında bizim bu oyuncuyu ihtiyaç duyduğu antrenman e, programlarını falan sağlanması gerekiyor. Eksiklerinin çıkarılması gerekiyor. Dedim yirmi yaşında bir oyuncuyla karşı karşıyasınız. Altyapından çıkan Yunus Akgün gibi düşünmek gerekiyor.
Evet, yavaştan bağlayalım zaten biraz da e, uzattık aslında başka konulara da e, girdik, muhabbet ettik.
Tabii. Evet, evet. İzlerim.
E, Sacha Boey'i de bekleyip göreceğiz. Yani dediğim gibi kıssadan ise e, ben tutmazsa Galatasaray'ın ya zaten çok ciddi bir yatırım yapılmadı maliyet olarak. Çok zarar edeceğini düşünmüyorum. Hatta tutmadığı senaryoda bile belki bir milyon eurodan pahalıya satabileceğini düşünüyorum. Tutarsa zaten e, bambaşka bir şey konuşuruz. Abi çok teşekkür ederim.
Dedim,
E, geldiğin için, katıldığın için.
ben teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
Dedim ki ya, linç etmemek gerekiyor oyuncuyu hemen ilk yanlışında, ilk e, sabretmek gerekiyor. Ama bunu umarım gösterirler yani. Çünkü bu o sabrı hak eden bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Sacha Boey'un.
E, bekleyip göreceğiz bakalım.
Umarım, umarım açıklayıcı olabilmişimdir.
E, yani gayet detaylı konuştuk bence.
Sacha Boey. İyi kötü.
Dediğim gibi başka konulara da girdik oradan.
Evet, evet, biraz kaydı maalesef.
Ee, çok teşekkür ederiz e, bizleri dinlediğiniz için. Ee, Cicaldau ve Van Aanholt'la alakalı Van Aanholt videosunu zaten biz çok uzun süre önce çekmiştik. Ee, Cicaldau videosu da kanalda zaten bir yere iliştiririz biz muhtemelen. Ee, başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.